Merhaba sevgili arkadaşlar, Halime'nin Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz kolay, simit tadında çok lezzetli bir poğaça tarifim var. İster bu poğaçayı kahvaltılarınıza, isterseniz de beş çaylarına gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Dilerseniz poğaçamızın yapım aşamalarına geçelim. Poğaçamızın hamuru için öncelikle karıştırma kabımızın içerisine bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt ve bir paket instant maya ilave edelim. Instant maya kullanmak istemiyorsanız arkadaşlar yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir spatula yardımıyla kısa bir süre karıştırarak mayamızı eritelim. Sonrasında iki tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, son olarak bir çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edip tekrar kısa bir süre karıştıralım. Bütün sıvı malzemelerimiz pürüzsüz bir hale gelene kadar karıştırma işlemini sürdürelim. Sıvı malzemelerimiz tamamen pürüzsüz bir hal aldıktan sonra unumuzu azar azar ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım fakat tüm tariflerimde belirttiğim gibi bu miktar sizlerde değişiklik gösterebilir. Biliyorsunuz ki bardak ölçülerinizde farklılık olabilir arkadaşlar veya kullanmış olduğunuz unun kalitesi değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de ununuzu eklerken yavaş ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Öncelikle unumuzu azar azar ilave edelim. Bir spatula veya kaşık yardımıyla hamurumuzu kabaca toparlayalım. Sonrasında spatulamızı çıkarıp elle yoğurma işlemini sürdürelim. Hamurumuzu yoğurma kabımızın içerisine güzelce toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine alıp hamurumuz tamamen pürüzsüz ve güzel bir kıvam alana kadar tezgahta iyice yoğuralım. Bunu tüm hamurlarınızda uygulayın arkadaşlar. Öncelikle yoğurma kabınızın içerisinde hamurunuzu bir toparlayın. Daha sonra tezgaha alıp güzelce yoğurun. Daha özlü ve güzel bir hamur elde etmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi ben de hamurumu tezgahta güzelce toparladım. Hemen size şöyle kıvamını da göstereyim. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur. Hamurumuzu yoğurma kabımızın içerisine tekrardan alalım ve üzerine bir streç film ile kapatıp bu şekilde en az yarım saat kırk dakika mayalanmaya bırakalım. Tam yarım saat içerisinde hamurum bu şekilde çok güzel mayalandı. Hemen üzerindeki streç filmini kaldırıp havasını alacağım.
Öncelikle hamurumuzun güzelce bir havasını alıyoruz. Çünkü havasını aldığımız zaman poğaçamız daha güzel kabaracak ve daha lezzetli olacak arkadaşlar. O maya kokusu tamamen yok olacak. Şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Mayalı bütün tariflerinizi öncelikle bu şekilde güzel bir havasını alın. Havasını aldığınız zaman hem o maya kokusunu yok etmiş olursunuz hem de daha kaliteli bir sonuç elde etmiş olursunuz. Havasını aldığımız hamurumuzu sekiz eşit bezeye bölelim. Bu poğaça hiç zamanınızı almayacak arkadaşlar. Küçücük bir hamur zaten. Hemen yoğurun, mayalanmaya bırakın. Daha sonrasında şekillendirip direkt fırına verin. Hem çok lezzetli oluyor hem de çok pratik oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz arkadaşlar. Şekillendirdiğimiz bezelerden bir tanesini tezgahımızın üzerinde parmak uçlarımız ile hafifçe açalım. Sonrasında ters çevirerek aynı işlemi tekrardan uygulayalım. İçerisine kaşar peyniri yerleştirip hamurumuzun uçlarını bir araya toplayarak güzelce sıkıştıralım. Daha sonrasında elimizle yuvarlayıp beze haline getirerek kenara alalım. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Eğer ki poğaçanızı sıcak servis etmeyecekseniz kaşar peyniri kullanmanızı tavsiye etmem. Biliyorsunuz ki kaşar peyniri soğuduğu zaman çabucak kuruyor ve gerçekten poğaçada hiç hoş olmayan bir tadı olmuş oluyor. Bunun yerine sizler eğer ki soğuk servis edecekseniz beyaz peynir kullanabilirsiniz. Ama ben sıcak servis ettiğim için kaşar peyniri kullandım. Bunu da belirtmek istedim. Tekrardan bir tane daha bezemi sizlere göstereyim. Öncelikle elimizle çok az hamurumuzu yayıyoruz. Daha sonrasında ters çevirerek aynı işlemi burada da uyguluyoruz. Ardından içerisine kaşar peynirlerimizi yerleştirip hamurumuzun uçlarını toparlayarak güzelce sıkıyoruz. Daha sonrasında elimizle yuvarlayıp beze haline getiriyoruz. Hazırlamış olduğum poğaçalarımı öncelikle pekmezli suyumun içerisine batırıyorum. Daha sonrasında güzelce susama buluyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum küçük borcam tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Tekrardan göstereyim arkadaşlar. Öncelikle pekmezli suyumuzun içerisine poğaçamızı batıralım. Daha sonrasında her tarafını güzelce susama bulayıp tekrardan tepsimize yerleştirelim.
Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olup zil butonunu aktif ederseniz yeni gelecek olan tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tariflerim hakkında aklınıza takılan soruları burada bana yorum kısmından sorabilirsiniz veya Instagram hesabım Halime'nin Mutfağı sayfamdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince inşallah cevaplamaya çalışacağım. Bütün poğaçalarımızı aynı işlemi uyguluyoruz. Son poğaçamı da önce pekmezli suya, daha sonrasında susama bulayıp tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Poğaçalarımızı yüz yetmiş beş derecelik fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Poğaçalarım tam otuz beş dakika içerisinde bu şekilde pişti arkadaşlar. Tabii ki bu her fırına göre farklılık gösterebilir. Lütfen siz kontrollü pişirin. Poğaçamızın hem görüntüsü hem kokusu hem de dokusu gerçekten tek kelimeyle muhteşem oldu arkadaşlar. Bu tarifi kesinlikle kaydedip en kısa zamanda denemelisiniz. Özellikle hafta sonları kahvaltılarına çok yakışan bir tarif. Bizler çok beğendik, çok çok memnun kaldık. Sizler için de tarifini buraya ekledim. Umarım dener ve memnun kalırsınız. Hemen sizlere poğaçamın iç dokusunu da göstereyim. Gördüğünüz gibi yumuşacık, içi bol kaşarlı, çok lezzetli bir poğaça. Başta da belirttiğim gibi sizler sade peynirle de yapabilirsiniz. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. İnşallah yepyeni ve lezzetli tariflerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.